Merhabalar arkadaşlar, Orijinal T Y T Matematik Soru Bankası'nın istatistik konusunun ilk testini çözüyoruz. Yukarıda verilen veri grubu mod değeri ile medyan değeri arasındaki fark. Arkadaşlar mod neydi? En çok tekrar eden değer. Benim burada bak iki tane birim var, iki tane ikim var, üç tane üçüm var, dört tane dördüm var. O zaman en çok tekrar eden kim arkadaşlar? üç. Yani benim modum üç. Medyan ne arkadaşlar? Ortanca. Şimdi ben bunları küçükten büyüğe doğru sıraladığımda ki zaten küçükten büyüğe sıralamış. Ortada kim var? Bak kaç terim var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz terim varsa arkadaşlar ortancayı nasıl buluyorum? Bak bir fazlasının yarısı. Bunun bir fazlasının yarısı ne arkadaşlar? beş. O zaman ortancası beş. Bak bir, iki, üç, dört, beş. Demek ki ortancam ne arkadaşlar? üç. Bu da medyan demek. Bu ikisi arasındaki fark nedir diyor arkadaşlar. O zaman ikisinin arasındaki fark ne oldu? sıfır oldu dedim ve geçtim arkadaşlar. Şimdi diyor ki hangi desteleri diyor sürekli veridir diyor. Bir gruptaki bireylerin yaşlarına ait veri, bireylerin ağırlıklarına ait veri, bireylerin uzunluklarına ait veri. Arkadaşlar sürekli veri ne, süreksiz veri ne? Bak sürekli veri dediğim şey arkadaşlar bir ifadedeki bilgiler reel sayılarla anlatılabiliyorsa reel sayılarla ben buna sürekli derim. Ama sadece tam sayılarla anlatılabiliyorsa arkadaşlar tam sayılarla biz buna süreksiz veri deriz. Bak şimdi arkadaşlar reel sayılar daha geniş bir kapsam, öyle düşün sürekli. Bak ben ya, yaş nedir arkadaşlar? İnsan iki yaşındadır, on iki yaşındadır, on iki virgül sekiz yaşında değildir değil mi? Reel sayılarla anlatamam. Tam sayılarla anlatabilirim. O zaman bu süreksiz ama ağırlık. Arkadaşlar seksen iki nokta üç kiloyum. Reel sayı. Ne bileyim uzunluk yüz yetmiş sekiz santimim. bir virgül yetmiş, mesela bir virgül yetmiş sekiz metreyim. Bunlar arkadaşlar nedir o zaman? Sürekli veridir dedim ve geçtim. beş terimli bir grubun elemanları iki üç dört kümesi ile oluşturuluyor. Veri grubunun aritmetik ortalaması en çok kaçtır? Arkadaşlar aritmetik ortalama veri grubundaki sayıların toplamının veri grubundaki veri sayısına bölünmesi. Şimdi beş terimli var. beşe böleceğim ben bunların toplamını. Bu bana aritmetik ortalamayı verecek. O zaman arkadaşlar beş terimli bu kümenin elemanlarını da oluşturacaksam ben bunları kaç kaç seçerim arkadaşlar? dört, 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 dört seçerim ki toplamları en fazla gelsin. Toplamları buradan ne gelir arkadaşlar? En fazla yirmi gelmiş olur. yirmi bölü beşten de cevabım dört olur derim ve geçerim. Geçtik arkadaşlar. Tüm terimleri birbirinden farklı birer tam sayılan bir veri grubu yukarıda verilmiştir. Bu veri grubunun <coughs> medyanı yedi. Arkadaşlar medyan neydi? Ortanca. Bak kaç terim var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Benim ortanca terimim ne arkadaşlar? Terim sayısını bir fazlasının yarısı. Yani dört. O zaman yedi benim burada dördüncü terimim arkadaşlar. Bak yedinin demek ki solunda üç tane var. Sağında üç tane var. Bak şimdi arkadaşlar x artı y toplamı en az kaçtır diyor. Şimdi dostlar bak ben yedinin soluna üç tane yazacağım ama yedinin soluna yazacağım üç tane var zaten burada. Mecburen burayı küçükten büyüğe bir, üç, dördü yazdım. Sonra elimde ne kaldı arkadaşlar? sekiz kaldı, x kaldı, y kaldı. Şimdi ben bunları yedinin sağına yazacağım. Arkadaşlar bak sekizi mecburen buraya yazacağım çünkü araya başka bir şey koyamam. Ama terimlerin birbirinden farklı birer tam sayı. Hepsi de birbirinden farklıysa arkadaşlar mecburen o zaman arkadaşlar buna dokuz, buna on veririm en az. Farklı demese de sekiz sekiz seçebilirdim. O zaman toplamları ne oldu? on dokuz oldu dedim ve geçtim.
Arkadaşlar küçükten büyüğe doğru sıralanma gruptaki terim sayısı tek ise ortadaki sayı, çift ise iki sayının aritmetik ortalamasını <laughs> ortadaki, tamam. Bir veri grubunun medyanın sağındaki terimler üst grup, solundaki terimler alt grup olmak üzere alt grubun medyanına alt çeyrek, üst grubun medyanının üst çeyrek. Şimdi veri grubunun medyanının bak medyanın sağındakiler üst, solundakiler alt. Buna göre veri grubunun alt çeyrekleriyle üst çeyreklerinin toplamı. Arkadaşlar veri grubunu şuraya alalım bak. iki var, üç var, dört var. Bir de bunları küçükten büyüğe sıralayarak alalım. Madem öyle. Şimdi en küçüğüm iki. Sonra bir tane üç var arkadaşlar. Sonra bak bir, iki, üç. üç tane dört var. Bak iki, üçü, dörtleri aldım. Sonra arkadaşlar iki tane beş var. beşleri aldım. Sonra arkadaşlar altı var. yedi var. sekiz var. sekiz var. Bak altıyı, yediyi, sekizi, sekizi aldım. Şimdi arkadaşlar bana diyor ki alt çeyrekleri. Şimdi bunun medyanını bulayım. Kaç tane terim var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane terim var arkadaşlar. Bir fazlasının yarısı. Değil mi? Tek sayıdaysa altı. O zaman altıncı terim bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar şu benim medyanım. Bunun e, alt çeyrek neresiydi arkadaşlar? Sol tarafı. Bunun medyanı lazım arkadaşlar bana. Alt çeyrek değeri üst çeyrek. Alt çeyrek bak bunun ortancası kim arkadaşlar? dört. Alt çeyrek dört. Üst çeyrek de bu tarafı arkadaşlar. Üst çeyreğin ortancası kim arkadaşlar? yedi. O zaman yedi ile de dördü toplarsam cevabım on bir olur derim ve geçerim. Yukarıda verilen veri grubunun modu. Mod neydi arkadaşlar? En çok tekrar eden. Bak şimdi bu veri grubunda üç tane altı var. üç tane altı var. Bak iki tane iki, iki tane üç, iki tane beş var. En çok tekrar eden kim arkadaşlar? altı. O zaman modumuz altı. Aşağıda bir okuldaki dokuzuncu sınıf şubelerinde eğitim alan öğrencilerin matematik dersini aldıkları yazılı sınav notlarına ait aritmetik ortalama ve standart sapma değerleri verilmiş. Tamam. Matematik dersinde en başarılı olan sınıfın şubesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bak matematik dersinde alınan standart sapma mesela A sınıfının ortalaması altmışmış, standart sapması dokuzmuş. Şimdi arkadaşlar en başarılı olan sınıfı soruyor bana. Arkadaşlar A sınıfının ortalaması altmış, E sınıfının ortalaması altmış beş. Bunları gittim. Bunlar ise arkadaşlar ortalaması yetmiş. Bak standart sapma demek arkadaşlar şu aralıkta demek. Bak ortalaması yetmiş ya, standart sapmasının sekiz olması demek. Bu sınıfın notları yetmiş eksi sekiz ile yetmiş artı sekiz, yani altmış iki ile yetmiş sekiz arası. Arkadaşlar geldim bak dokuz C'ye baktım. Standart sapma üç. Yani bu sınıf o zaman üç çıkar üç ekle altmış yedi ile yetmiş üç arası. Bu sınıftaki ortalama notların hepsi daha yüksek arkadaşlar. Standart sapması çok düşük çünkü. Burada altmış iki varken bak burada altmış yedi var. Ders, matematik dersinde en başarılı olan sınıf o zaman hangisi oldu arkadaşlar? dokuz C oldu dedim ve geçtim. Arkadaşlar mod değeri. Bak şimdi buradakileri bir yazayım. üç tane iki var arkadaşlar burada. Sonra bir tane üç var. Bir tane üç var. Sonra arkadaşlar iki tane dört var. Sonra arkadaşlar iki tane beş var. Bak iki tane beş. Sonra da arkadaşlar üç tane altı var. Mod neyden çok tekrar eden? E üç tane iki var, üç tane altı var. En çok iki ve altı tekrar ediyor. O zaman modu iki ve altıdır arkadaşlar. iki tane modu olabilir, evet.
Veri grubunun standart sapması. Arkadaşlar standart sapmayı bulmak için ne yapıyordum? Bir kere öncelikle aritmetik ortalamayı buluyorum arkadaşlar. Bak aritmetik ortalamam iki artı beş artı on bir. üç tane veri var, üçe böldüm. Bu da ne yaptı arkadaşlar? on altı, on sekiz, on sekizde üçe böldüm altı. Sonra arkadaşlar diyordum ki standart sapma dediğim şey karekök içerisinde, karekök içerisinde bunların farkının karesi. Bak standart sapma ile terimlerin farkının karesi. altı eksi iki. Bak altı eksi beşin karesi artı on bir eksi altının karesi. Şimdi burası ne yaptı arkadaşlar? on altı, burası bir, burası da on bir eksi altı, beş, yirmi beş. Burası da yirmi altı, kırk iki. Bak şimdi arkadaşlar standart sapmam ne geldi? Ee, karekökün içerisinde kırk iki. Tabi bir de bunun nesi vardı arkadaşlar? Bölü ikisi vardı şurada karekökün içerisinde bölü iki. Bu da ne olur arkadaşlar? Kök yirmi bir olur. D şıkkıdır derim ve geçelim. Yukarıda verilen veri grubunun mod ve medyan değerlerinden birbirine eşit olması için veri grubuna en az kaç tane terim eklenmeli? Şimdi arkadaşlar bak mod ve medyan. Şimdi veri grubunu bir küçükten büyüğe yazayım mı öncelikle? Bak en küçük iki tane beş var. Yazdım. Sonra arkadaşlar bir tane altı var. Yazdım. Sonra yedi var, sekiz var, dokuz var, on var. Şimdi arkadaşlar bak şu an ortanca terimim kim? Bu değil mi? Solunda üç, sağında üç. O zaman şu an arkadaşlar mesela <clears throat> bu veri grubunun şu an medyanı yedi. Mod kim arkadaşlar? En çok tekrardan. Hepsinden bir tane varken beşten iki tane var. Modu da beş. Şimdi diyor ki mod ve medyanı eşit yapmam için en az kaç tane terim eklenmelidir diyor. Arkadaşlar şimdi olabildiğince az terim eklemeye çalışacağım. Ama mod ve medyanı aynı yapacağım. Şimdi o zaman geldim. Bak bir kere benim modum <clears throat> beşti. Arkadaşlar ben buraya bir tane yedi eklersem. Bak bir tane yedi eklersem şöyle olur mu? beş, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz, on. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çift sayıda. sekizi ne yapıyorum o zaman? ikiye bölüyorum. Dördüncü terime beşinci terim. Bak bir, bir, iki, üç, dört. Dördüncü terimle beşinci terimin toplamlarının yarısı. Bak şimdi arkadaşlar toplamlarının yarısı ne bunların? on dört bölü iki. Bak medyanım yine ne oldu? yedi oldu. Peki medyanı yedi yaptım. <clears throat> E, modum ne oldu arkadaşlar? Modum beş ve yedi oldu. Ama o zaman ben hocam buraya bir tane daha yedi ekleyeyim ki beşi de mod olmaktan çıkarayım. Çünkü yoksa modum iki tane olacak arkadaşlar. O zaman en az iki tane yedi eklersem bu işi çözüyorum dedim ve geçtim. <clears throat> Veri grubunun açıklığı kaçtır? Açıklık neydi arkadaşlar? En büyük terimle en küçük terimin farkı mıydı? En büyük terim x artı dört, en küçük terim de x eksi üç. Bu ikisinin farkına bakarsam x artı dört eksi x artı üçten cevabım ne geldi? yedi geldi dedim ve geçtim. Bir veri grubundaki en büyük terimle en küçük terim arasındaki farka grubun açıklığı denir. Altı terimden oluşan bir veri grubunun terimleri soldan sağa doğru küçükten büyüğe sıralanıp ardışık iki terim arasındaki farkların sırasıyla. He, bak arkadaşlar ardışık iki terim bak küçükten büyüğe doğru <clears throat> soldan sağa doğru küçükten büyüğe doğru sıralanıp ardışık iki terim arasındaki farkların sırasıyla bak önce en soldaki x ise sonra sırada x artı iki varmış. Bak aradaki fark ikiymiş. Sonra aradaki fark dokuzmuş, o zaman sırada dokuz ekle x artı on bir var. Sonra aradaki fark beşmiş, o zaman beş ekle x artı on altı var. Sonra aradaki fark yediymiş. Bak yedi ekle x artı yirmi üç var. Son olarak da arkadaşlar aradaki fark altıymış. altı ekle x artı yirmi dokuz var. O zaman bana açıklığı soruyor. En büyük terimle en küçük terimin farkına bakacağım açıklığı bulmak için. O zaman arkadaşlar x artı yirmi dokuzdan x'i çıkarırsam bak cevabım ne geldi? yirmi dokuz geldi dedim ve geçtim.
Açıklığı sekiz ve aritmetik ortalaması on üç olan iki terimli bir veri grubunun. Arkadaşlar iki tane terimim var. Terimlerim x bir ve x iki olsun. Aritmetik ortalama için bunları toplar ikiye bölerim. Açıklık için de arkadaşlar en büyük terimden en küçük terimi çıkarırım. x iki daha büyük olsun dedik. sekiz yaptık. Zaten başka bir terimim yok. Yukarıda içler dışlar yaparsam x bir artı x iki de yirmi altı mı gelir arkadaşlar? Şurada içler dışlar yaparsam. O zaman bunları alt alta toplarsam iki x iki eşittir otuz dört. x iki dediğim şey de ne geldi arkadaşlar? on yedi. Arkadaşlar x iki on yedi ise x bir de dokuzdur. Zaten bana büyük terimi soruyor. Cevabım on yedi oldu dedim ve geçtim. Bir veri grubundaki sayılar küçükten büyüğe doğru sıralandığında gruptaki terim sayısı tek ise ortadaki sayı işte çift ise yine medyanın tanımını yapmış. Sayı dizisinin medyanı. Arkadaşlar bak bir, iki, üç, dört, beş. beş tane varsa arkadaşlar ortadakini bulmak için bir ekle ikiye böl üçüncü terim. Üçüncü terim benim neyim arkadaşlar? Medyanım. Bak bu bir, bu iki, bu da üç. Üçüncü terimim ne arkadaşlar? iki artı kök beş. Cevabım B şıkkı dedim ve geçtim. Arkadaşlar bir sonraki testte görüşürüz diyorum.